Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda keçelerle oyun oynayacağız. Yani sizinle birlikte bu keçeleri çizeceğiz, biçeceğiz ve Ayla'ya göstereceğiz. Ayla acaba hangilerini bilecek, hangilerini bilmeyecek? Şimdi biz de Ayla birlikte bunları bir keselim, biçelim. Ayla bir merhaba de arkadaşlar, bir bay bay yap bakayım arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar. Biz de sizi çok özledik. Ayla size selam veriyor. Şimdi biz keçeleri biçerken siz de videodan sakın ayrılmayın. Bizim videoyu tamamen izleyin. Anneciğim, biz bunlarla oyun oynayalım mı? Sen bunları sevdin mi? Rengarenk değil mi anneciğim? Elindeki hangi renk? Evet, yeşil. Aferin kızıma. Arkadaşlar, Ayla renkleri biliyor. Bakalım şekilleri de bilecek mi? O hangi renk? O hangi renk? Evet, pembe. Aferin kızıma. Arkadaşlar renkleri Ayla biliyor artık. Ondan sonra o hangi renk anneciğim? Sarı. Evet, o da sarı. Şimdi biz şekilleri öğrenmek için çizime ve biçmeye başlayalım. O da mor. Söyle bakayım. Biz şimdi çizmeye başladık. Ortaya güzel şeyler çıkmaya başladı bile. Ayla çizimleri yapıyor. Ben de kesiyorum arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Arkadaşlar biz biraz şekilleri ortaya çıkarttık. Şimdi o şekilleri bir yere yapıştırdıktan sonra Ayla'nın bilip bilmediğini test edelim. Anneciğim, hadi şimdi bir onları yapıştıralım mı? Hadi tamam, bir tane daha çizim yapalım, ondan sonra tekrar Arkadaşlar biz renkleri yaptık. Şekilleri de yapıp duvara yapıştırdık. Ayla, anneciğim, şimdi Ayla'ya söylediğim renkleri ve şekilleri bana verecek. Ayla, hadi köpeği al oradan. Köpeği al. İndir. İndir anneciğim. At, at bakayım. Aferin. Şimdi anneye çiçek ver bakayım anneciğim. Aferin. Şimdi anneye bir tane de balık ver anne. Hadi bakalım. Bir tane de balık ver anneye. Balık. Aferin kızıma. Balığı da bindi. Şimdi bir tane de araba versene anneciğim. Araba.
Aferin kızıma. Ayla bana kuş ver annem. Evet bir de kuş ver. Hadi onu indir oraya. Hadi kuş ver. Aferin kızıma. Ayla bana kırmızı üçgen. Kırmızı üçgen. Hadi ver bakayım kırmızıyı. Aferin kızıma. Şimdi ay ver. Evet ayı bana versene anneciğim. Evet ay. Aferin kızıma. Şimdi mor küp. Ayla atmaya çalışıyorsun. Attı. Hepsini yere attı. Şimdi mor küp. Anneciğim mor. Ver bakayım onu bana. O yeşil. Tamam hadi yeşili ver. Yeşil daire. At bakayım onu da aşağıya. Şimdi son olarak küpümüz kaldı. Onu da ver bakayım anneciğim. Hadi küpü de al. Küpü de al. Dur bir bakalım, arabamızı atalım aşağıya. At bakayım. Aferin. Şimdi küpü al anneciğim. Hadi küpü al. At bakayım aşağıya. At bakayım. Hepsini bildik arkadaşlar, gördünüz mü? Ayla hemen de kaptı. Ayla anneciğim hadi bir bay bay yap bakayım. Bir bay bay yap. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bize abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Videolarımızın hepsini izleyin. Ayla sizi çok seviyor. Ayla bir bay bay yap bakayım anne.